Arkadaşlar güneş gözlüğü bana yakışıyor değil mi? Farkındasınız siz de. Ben de çok yakıştırıyorum kendime ya. Ama dur şimdi bedenimi göremiyorsunuz. Şöyle yapayım. Bu kıyafetin üstüne güneş gözlüğü gerçekten gidiyor ya. Neyse konumuza gelelim. Burada bir tane yine bir öğretmen bozuntusu var ama onu bir görmeyin. Bir göbek deliği var. Tipi var. Tipi bir görün ama. Leş leş resmen leş. Şuradan lazerlerimizi açalım da bir gidelim bakalım. Size ben bu öğretmeni göstereceğim zaten. Bulayım bir direkt göstereceğim. Şunun yazısına baksanıza. Şu yazma şekline bak. Sanki ilkokula gidiyor ya. Bir insan birazcık güzel yazar. Mr. Witty isme bak. İsminde bile hayır yok ki. Samtajame. Samtajame direkt kayboldu arkadaşlar. Daha ismini okurken kayboldu, gördünüz mü? Aha işte öğretmen bu. Şunun tipe bakın bakın. Elindeki cetvele bir bak. Göbek deliğine bir bak. Şu saça, şu tipe, şu dişe bir bak. Ne kadar tipsiz, çapsız bir herif ya bu. Ama hızlı koşuyor. Ama gerçekten hızlı koşuyor ya. Neredeyse yakalanıyordum ama neredeyse gidiyorduk arkadaşlar. Bak çok dikkatli olmamız lazım burada. Çok dikkatli, çok dikkatli. Allah! Bu beni tutamadı mı? Tutamadı mı beni? <laughs> Vallahi tutamamış arkadaşlar. Bakın buraya kadar geldim, bunda bir sıkıntı oldu. İttiriyorum ittiriyorum mesela bir şey yapamıyor. Çünkü neden? Korkak. Bizden korkuyor. Neyse biz havalandırmamıza girelim de yolumuza bakalım. Ama bu havalandırma uzun. Bayağı bir yürüyeceğiz. Hazır yürürken siz de videoya bir like, bir de abonelik atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yürümeye devam edelim. Vallahi ne uzun bir havalandırmaymış ya. Yürü yürü bitmiyor. Burada nereye geldik biz? Kafeterya falan mı diyecektim. Gene borularla dolu bir havalandırma gibi bir yer. Bu az önceki kızdı. İsmini okuyamadım ve az önce ismini unuttum şu anda. Söyleyecektim, yok değilmiş. Bu Kamelyano. Kamelyano 23. Gel bakayım Kamelyano. Beraber biz seninle sırt sırta işte çok konuşursan bunun zararları budur. Gidersin ölürsün. Fazla çene yapmamak lazım abisi. O yüzden Allah şöyle bir zıpladık. Güzel güzel güzel. Dikkatli dikkatli gideceğiz. Bak Kamelyano bizim önümüze geçti. Kamelyano önümüze geçemez. Asla bunu kabul edemeyiz. Hemen bu Kamelyano'ya yetişmemiz lazım. Gel buraya gel buraya gel buraya. Kamelyano direkt aşağı attı kendini ya. Bu zaten bizi geçemez ki. Biz buradan gidelim abisi. Zaten bunlar bizim için basit. Her zaman her gün düzenli yaptığımız şeyler bunlar. Her türlü biz buradan kaçarız. Hayatımda da ilk defa böyle bir lazer görüyorum. Şu lazere bir baksanıza. Kıvrıla kıvrıla geliyor. Yılan gibi bir lazer var ya. Enteresan garip lazerler. Burada da aynısının büyüğü var. İki bütün bastın ve basının. Yemin ediyorum hayatımda gördüğüm en iyi Türkçe bu, tartışmasız. Daha iyi Türkçe konuşan kimseyi görmedim. İki bütün basın ve basının. Harika ya. Ben gerçekten çevirmen olmak istiyorum. Bunları bari ben çevireyim de insanlar düzgünce faydalansın ya. İki bütün basın ve basın. <laughs> Yani şuna baksanız arkadaşlar ya, ne kadar komik ve saçma sapan bir çeviri derken yine böyle kıvrıla kıvrıla gelen lazerlere geldik. Hop Allah! Ulan son anda da ölmemiz yok mu? Son anda da ölmemiz yok mu ya? Vallahi yine sinirler zıpladı, yine sinirler zıpladı ya. Şuradan zıplayalım ya, bak artık yeter. Aha arkadaşlar baksanıza resmen direkt geçmiş bir şekilde başladım. Checkpoint'imi buraya aldı en sonunda öldüğüm için. Güzel. Bayağı bir yüksek gözüküyor burası. Hoppa!
Oh tamam, ayakları kırmadık, ayakları kırmadık. Sağlamız, iyiyiz, süperiz, çok güzeliz. Aynen çok güzeliz. Hey, güzel gözlüğümüz var, yakışıklıyız. Şimdi işimize bakmaya devam edelim. Çünkü burada çok fazla lav var. Dikkatsizliğe kapılırsak düşeriz ve ölürüz. Biz ölmek istiyor muyuz? Hayır, istemiyoruz. O zaman dikkat edeceğiz abisi. Şu kazıkların üstünden zıplaya zıplaya şu karşıdaki güvenli taşa bir geçelim de bir derin bir soluklanalım ya. Oh be. Oh be, şimdi rahatladık ya. İşte şu merdivenimi de çıkayım. Oo, nereye geldim ben? Bir koşma yerine geldim ama karşıdakine bakıyorum, biraz yavaş koşuyor arkadaşlar. Bizim motivasyon müziğine harcamaya gerek yok. Çünkü bunu parayla alıyoruz biliyorsunuz. O yüzden fazla gerek yok ve hızlandım. Baksanıza. Şu hız için müziğe ihtiyaç var mı ya? Resmen sürünüyorum. Zaten beni bıraksan ben biraz kendimi zorlasam bu kadar hızlı koşarım. Bir şeyi yok yani. Bana bir artı puanı yok. Beni daha fazla hızlandırmıyor. O yüzden biz bu müziği harcamayalım. Zor zamanlara saklayalım arkadaşlar. Gidelim şu tam sarıya gelip zıpladığımızda zaten sanırım zıplama mesafemiz yetiyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Sonuna da geldik bile. Oo, gazımı attım ama. Ama pizzanın gaz yapmaması gerekiyor ya normalde. Demek ki bu pizzada bir sıkıntı vardı. İçine gaz yapıcı bir şey koymuşlar. Mesela pizzayı boş ver ama yanında bir kola içsek gaz yapardı. Geyirik de çıkardı, diğeri de çıkardı. <laughs> Ama biz kola içmedik. Biz sadece pizza yedik. Bir tane dilim pizzayla böyle şeyler olmaz. Yerdeki dikenler de aklıma alıyor. Beni hipnoz ediyor. Üstüne atlayasım geliyor. O son anda tutundum. Onu çok yüksek yapmışlar. Ya düşseydim? Bu oyunu yapandan hesap sormak lazım. O kadar yüksek olmaz o arkadaşım. Bu boruları da buraya koymuşlar ya. Şunların tiplere bak. Borular incecik ya, ben ayağım kaysa burada yere düşsem. Kimse bizi düşünmüyor arkadaşlar. Kimse bizi düşünmüyor. Bizi sadece biz düşüneceğiz. O yüzden ben size buralara nasıl kolayca geçeceğinizi gösteriyorum. Açıp izleyip rahatlıkla geçebilirsiniz arkadaşlar. Ne var burada? Çimenler. Çimenlere pikseline baksanıza. Şurada bir sıkıntı var. Şurada bir tıkanıklık var. Yoksa burası bir hayal dünyası mı? Bak bilemedim şimdi. Arada kaldım. Bir emin olamadım. Ortadaki ne? Demek ki burada bir boss fight var. Yine bir savaş döndürüyoruz arkadaşlar. Elma suyu kitle imha silahı. İsme bak. Kol gibi isim. Galiba bu Meksikalıların yaptığı bir silah. Rio Rodriguez Mexicano. O tarz isim, Meksikalı isimleri olur ya, böyle arka arkaya 3 tane 5 tane isim koyarlar. Neyse arkadaşlar, Meksikalıları boş verelim. Biz bu rakiplerimizi indirmeye başlayacağız. Bu bizi normal kovalıyordu, hatırlıyorsunuz değil mi? Öyle normal kovalamakla olmaz. Bak elime aldım elma suyu kitle imha silahı Rodriguez de Santos silahını elime aldım. Şimdi karşıma çıkın bakalım. Hepinize birer birer elma suyunu atarım. Meksika silahı. Birebir Meksika yapımı. Hop, bir tane senin göbek deliğine. Bir de senin ön dişlere. Gel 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 gel. Arkadaşlar çok böyle bunu attığınızda uzaktan 2 saatte gittiği için ben yanlarına girip vurmak istiyorum. Aa! Evet, yanlarına girip vurmamamız gerekiyormuş. Mesela şu anda da bunu öğrendik. Çok da yakına girdiğinizde bir tane çakıp indiriyorlar arkadaşlar. Şuradan pizzamı yesem hızlanır mıyım? Pizzaya baksanıza, dilim pizza. Vallahi bayağı da güzel gözüküyor. Bunda da pepperoni'ydi galiba değil mi arkadaşlar? Sadece sucuk ve kaşar. Elma suyu kitle imha silahıdır Rodriguez Mexicano Fernandez silahını da aldık arkadaşlar. Şimdi tekrardan başlıyoruz bunlarla savaşmaya. Bir tane şuna bir atalım elma suyunu fazla yaklaşmadan. Bir tane buna. Şöyle teker teker bunları patates edeceğiz arkadaşlar. Hepsine birer tane elma suyu attık mı zaten yamuluyorlar. Şöyle uzaktan uzaktan atayım da sonra ölüyoruz ya. Bir daha ölüp de baştan başlamak istemiyorum. Al bakayım sen de bunu.
Kim bana arkadaşlık isteği attı? Gaming Gutter. Tamam oğlum, kabul edeyim ya, ben arkadaş canlısı bir adamım. Sen bana istek at, ben kabul ederim. Ben herkesle tanışırım. Ama bu düşmanlarla arkadaş olmam. Sadece bunlardan kaçan insanlarla arkadaş olurum. Neyse bunların hakkından gelmeye devam edeyim de bunları paramparça edeyim, bir daha başkalarının başına bela olamasınlar. Al bakayım sen de şunu. Hoppa. Hepsini yamulttum arkadaşlar, gördünüz mü? Bu da benim zafer pozum. Hatıra pozu. Askerde de çekersiniz ya böyle. Aynı onlardan işte, hemen devam edelim abisi. Ben şimdi buradan Ardahan'a kadar koşmak zorunda mıyım ya? Aa, benim elma suyum uçuyor arkadaşlar, baksanıza. <laughs> Neyse devam edelim. Elma suyunu boş ver. Elma suyuyla işimiz bitti. Ama bozuka yanımda. Her an yine bir şeyler yapabilirim yani. Bozukayı tekrar cebime koyayım. Bozukayı alınca hızlandım ben. Yok, geri sardı. Hızımı geri aldım. Bu nereden geliyor? Ben bunu nasıl öldüreceğim? Bozukayı alınca otomatik düşman çıktı, beni kovalıyor. Burada normalde olmaması lazım bunlardan. Çıkabiliyor mu oradan? Salak çıkamıyormuş ki. <laughs> Öyle cetvelinle uğraşırsın oğlum. Ben gidiyorum. Benim için hava hoş. Görüşürüz. Kütükleri de buraya koymuşlar. İnsan bir hız verir. 2 saattir koşuyoruz ya. Ayıptır, günahtır be. Zıpla ve yüz. Hayret, ilk defa güzel bir çeviri yapmışlar. Gerçekten şaşkınım. Neyse atla ve yüz diyorsa biz de burada atlarız ve yüzeriz. Böyle dip dalışlara bayılırım arkadaşlar. Nefesimi çok uzun süre tutabildiğimi zaten daha önceden size söylemiştim. Herhalde buradan ileri gittiğimde de bölüm bitecek diye düşünüyorum. Kaçmış olmam lazım artık, daha kimle savaşacağım ya. Elma suyu kitle, imha silah, Meksikan Rodriguez Fernandez silahıyla da herkesi vurduğum için o yüzden bence benim bir görevim kalmadı başka. Aynen, zaten ileride bitişi de gördük. Hadi hemen bitişe gidelim hızlıca. Evet arkadaşlar, bitişe de geldik. Şimdi karaya ayak basacağız. Aynı ganimeti alıp kaçan korsanlar gibi karaya ayak bastık. Aşağıda rozetimiz de çıktı. Roblox abisi YT kazandın diyor. Acayip iyisin diyor. Efsane bir adamsın diyor. Ben de teşekkür ederim tabii ki. Ne diyeceğim başka? Şuradan bir zıplama, bir de hız alayım. Şuralara çıkabiliyor muyum? Oo, zıplamayla hıza baksanız arkadaşlar, kendine hayrı yok ya. Neyse bu Mr. Witty denen çakma öğretmeni, elinde cetvel olan tipsiz herifi yendiğimize göre bu kaçışı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.